Merhaba, ben Bay Alfa. Bugün seninle alfa erkek nedir? Alfa nedir? Bunun üstüne birazcık konuşacağız. Genel bir podcast olacak bu alfa mentalitesiyle ilgili. Daha sonra sizden gelen yorumlara, tepkilere göre daha özelliklerine gireceğiz. İlk öncelikle gelin bir alfa kavramı konusunda bir tanımlama yapalım sizinle. Seninle. Alfa bir topluluktaki kişiler arasındaki en yüksek üreme ve en yüksek hayatta kalma şansına sahip kişinin ta kendisidir. Aslında üreme şansı da hayatta kalma şansı çok yüksek olduğu için otomatik olarak ona gelir. Yani ekstradan çok da fazla bir şey yapmaz. Fakat bu iş, hani alfa mentalitesi olayı, alfa erkek olma olayı tanımda söylendiği kadar da çok da kolay değil. Çünkü bunun altında yatan birçok şey var. Belki bundan 1000 yıl önce, 2000 yıl önce yaşamış olsaydık bunlar çok daha basit şeyler olabilirdi. Ne gibi? İşte çok iyi avlanma yeteneğine sahip olursunuz ya da fiziksel olarak çok güçlü olursunuz. Bunlar size otomatik olarak gelirdi. Ama günümüz dünyasının kurulu sisteminde işler birazcık daha keşmekeş, birazcık daha karma karışık, çorba olmuş şeklinde. O yüzden biz sizinle adım adım, yani biz hani o yüzden <clears throat> ben seninle adım adım alfa olma konusunda ilerleyeceğim. Tabii bu yolda birazcık benim tecrübelerim, birazcık öğrendiğim şeyler, çoğunlukla tecrübelerim seni yönlendirecek. Peki neden hayatta kalma şansı çok yüksek olan kişiye üreme şansı otomatik olarak geliyor? Bunun çok basit bir açıklaması var aslında. Bu olay tamamıyla kadınların üreme stratejisiyle alakalı olarak aslında üreme şansını yükseltiyor. Çünkü bir kadın doğada, hani bu aslında evrimin getirmiş olduğu bir şey ve en son beyin 10.000 yıl önce evrimleştiğine göre hala da devam eden bir süreç bu. Hatta 10.000 yıl önceden de öteye dayanıyor aslında. Bu şöyle bir olayı var bunun.
Kadın 1000 yıl, 2000 yıl önce doğada tek başına hayatta kalamayacak kadar güçsüz bir varlık aslında. Fiziksel olarak bakıldığında fiziği avlanmaya, işte bir şeyleri taşımaya falan çok da fazla uygun değil. Bu yüzden yaşamda kalmak için ve kendinden olacak olan çocuğun yaşamda kalması için bu işleri yapabilecek, yani güzel bir şekilde avlanabilecek, işte eve yemek getirebilecek, işte ne bileyim o evi koruyabilecek derecede erkekler aramaya başladı. Bu erkeklerle de çiftleştikçe günümüze kadar şu an ben de dahil, sen de dahil günümüze kadar bu erkeklerin gen soyları bir araya geldi. Yani şu an günümüzde yaşayan tüm erkekler aslında kadınların ilk başta aradığı bu erkeklerden oluşan genetiği taşıyor. Ve bu bilgiler ise yani avlanma becerileri, bir şeyleri taşıma becerileri vesaire tamamıyla genetiğimizin içine gömülmüş durumda. Aslında alfa ya da alfa erkek senin kendi doğanda var olan bir şey. Aslında içten içe çok para kazanman gerektiğini, evini geçirmen gerektiğini biliyorsun. Bunu sana toplumun söylemesine bile gerek yok. Çünkü bugün dünyanın neresine gidersiniz, yani dünyanın neresine gidersen git, hangi erkeğe sorarsan sor, sana şunu diyecektir. Erkek dediğin para kazanır. Erkek dediğin evini geçindirir. Erkek dediğin ailesini korur, ailesine yeter. Bunlar tamamıyla 1000 yıl önce olmuş olan şeylerden bu zamana kadar genetiklerimizle bize aktarılan şeyler. Aslında alfa sana çok uzak değil. Ama toplum sana bunu bastırmanı söyledi. Sana dedi ki işte böyle olmasına gerek yok. Duygusal ol, duygularını dinle. Ama duygularını çok da fazla dinlemek yerine hedeflerine ve amaçlarına kilitlenmen gerekiyor. Şöyle düşün. Masai Mara ormanlarında bir erkek duygularına yenik düşse sence bir av avlayabilir mi? Ya da hedefine, yani avlayacağı ava kilitlendiği zaman duygularını dinlemeyip sadece yapması gerekeni yaptığında hayatta kalma şansı daha yüksek değil mi? Biliyorum, biliyorum. Bundan cevapların hepsi evet.
O yüzden bu yolculuk aslında senin kendi doğana dönüş olacak. Peki biz buralarda tam olarak neleri işleyeceğiz? Günümüz modern dünyasına uyarlanmış alfa erkek modelini işleyeceğiz. Onun belli başlı özelliklerini söyleyeceğim. Bu özelliklere sahip olmanız gereken içsel özelliklerinizi söyleyeceğim. Size ben fake it till make it olayını asla önermeyeceğim. Çünkü fake it till make it olayı tamamıyla anı kurtarmak için yapacağınız şeyler olacak. Evet, bunu yeri geldiğinde yapacaksın belki ama ben bunu çok fazla tavsiye etmiyorum. Zaten dediğim şeyleri yaptıktan sonra bunu yapmana bile gerek kalmayacak. Peki bizim alt başlıklarımız neler? Özgüven, öz farkındalık, öz saygı, öz sevgi, disiplin ki disiplin şu andan itibaren kazanmaya alışkanlık edinmen gereken bir beceri, bir yetenek. Çünkü disiplin yapmazsan, yani disipline sahip olmazsan bu hayatta hiçbir şeye başarılı olamazsın. Özellikle günümüz modern dünyasında asla ve asla yeterli kaynaklara sahip olamayacaksın. Disiplinli bir şekilde çalışman, disiplinli bir şekilde işte işinle ilgilenmen, işi büyütmeye çalışman, yeri geldiğinde duygularını arda bırakıp, yorgunluğunu ardına bırakıp bu uğurda çalışmayı göze alabilmen senin kaynaklarını çoğaltacak ve bir bakalım böyle olduğun zaman ne olacaksın? Hayatta kalma şansı yüksek olan bir erkek haline geleceksin. Ve kadınların çoğuna soralım. Evet. Çık ve sor. Kadınların çoğuna sor. Zengin ve çok parası olan bir erkek mi isterler? Yoksa fakir parası olmayan bir erkek mi? Diğer kalan tüm özellikleri aynı olacak. Yani ikisini de sevebilecek, ikisine de aşık olabilecek, ikisi de duygusal olsun, fark etmiyor. %95'in vereceği cevap tabii ki de kaynakları bol olan bir erkek olacak. Ama sırf böyle diye kadınlardan nefret etmeyin. Bunlar da böyle olmak zorunda olmaya alıştılar. Evet, onların bu şekilde olması içten içe genetiklerine işlenmiş bir bilgidir. Nasıl ki biz erkekler para kazanmayı, hayatta kalmayı çok fazla önemsiyorsak, güçlü olmayı, şunu bunu falan doğduğumuz andan itibaren bilebiliyorsak, kadın da bu seçimi doğduğu andan itibaren biliyor. Çünkü kadın çocuk doğurmak zorunda. Çocuğa hamile kaldığı dönemde Ona birilerinin bakması gerekiyor ki çocuk sağlıklı bir şekilde doğsun. Şimdi diyeceksin ki sen bana, günümüz modern dünyasında böyle değil ama bunlar çok fazla ihtiyacımız yok. Ben de sana diyeceğim ki beyin en son 10.000 yıl önce evrimleşti. Ondan bu zamana kadar bir tane bile upgrade yani güncelleşme almadı. Yani herhangi bir evrimsel seleksiyona uğramadı. 10.000 yıldır aynı beyni kullanıyoruz. Beynin dinamikleri hiçbir zaman değişmedi. Kadın olsun, erkek olsun. Bu bilgi bundan 10.000 yıl sonraya kadar bile aktarılacak bilgi. Ama bu kadınlardan nefret etmenizi gerektirmiyor. Kimse bana şunu demesin, ben soğan ekmek satarım, evimi, çoluğumu, çocuğumu geçindiririm demesin. Böyle bir şey yok. Neden daha yüksek kaynağı olan bir erkekle birlikte olmak varken neden senin gibi kaynağı olmayan bir erkekle birlikte olsun ki kadın? Neden? Sen onun çocuğuna, ondan olacak çocuğa sen ne sunabilirsin? İşte tam olarak bunları işleyeceğiz sizinle. Bu da böyle bir genel bir sohbet podcast'i olsun. İlk podcast'imize özel sana. Evet, podcast'in sonuna geldik. Bir sonraki podcast'imde sana alfa erkeğin liderlik özelliğinden bahsedeceğim. Ve bu konuyu bayağı bir işleyeceğiz. Yani alfa erkeğin özelliklerinden bahsetmeye devam edeceğim. Lütfen takipte kal, abone ol ve bildirimlerini açmayı unutma.